Kerkük Diş Hekimleri Sendikası iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarında mezun olan diş hekimlerine yönelik konferans düzenledi. Irak Diş Hekimleri Sendikası'nın riayetinde düzenlenen konferansta mezuniyet sonrası atamaları ertelenen diş hekimlerine alanları ile ilgili yeni faydalı bilgiler aktarıldı.
Bugün Diş Hekimler Sendikası olarak bu töreni düzenledik. Bu tören yani amacı bizim yeni mezun olanlar diş hekimler, onlara bir destek göstermek. Faaliyette bizde e, e, kaç tane sunum yapacaklar. E, onun da yanında bizde workshop var. O elle çalışacaklar bizim maniken protez diş, üzeri, diş üstüne. Hatta bir bilgi kazanmak için, kendi maharetlerini tatvir etmek için.
Kerkük Petrol Enstitüsü'nde gerçekleştirilen etkinliğe çok sayıda diş hekimi ve sektördeki yetkililerin yanı sıra Kerkük İl Meclis Üyesi Sevsen Cedu da katıldı.
Gençlerimiz bunlar hepsi atamalarını almayıplar. Bir fırsat olup özleri için güzel konulara değişiklikler, e, ne güzel e, şeylerde katılsalar, e, mültaka duvalilerde, bütün yerlerde bunların mümarəsələri olsun ki umudları, umudların kesməsə deseler atamalar yoktu, biz ne yapacağız? Kıta axas var. E, güzel belə bu seminerler olurlar, güzel e, de, de, konferanslar olurlar, gelir bunlara katılırlar. O zaman bunlarda katılanlara bir fırsat olur özleri için, bunların fikirlerinde e, atamalarda olurlar, bir mümarəsə ediblər, gəlir öz adımlarını atarlar. İnşallah da biz de biz e, ki olduğumuz burada Kerkük'te e, sağ olsunlar Doktor Raad Atar Nakib e, Atıb Əsnan, aynı zamanda Amid Kulliyet Tıbb Əsnan, bunlar hepsi bunlara bir e, e, moral verirler tabii, bunlara hepsine dam verirler, deyirlər sizi buradan burada çalışacaq ki hətta atamalarda yarın bir gün olandalar hepsinin bir xəbrəsi var. Biz de olduğumuz Udu Meclis Muhafızı olduğumuz zaman burada il meclisinde her zaman elimizde ne geldi katılıq bu gençlerimiz, çünkü gençlerimiz geleceğimizdir.
Konferans diş hekimliği alanlarındaki son yenilikler, tedavi yöntemleri ve teknolojik gelişmeler hakkında bilgi sağlamak üzere organize edildi.
Etkinlikte ayrıca mezunların meslek hayatlarına güçlü bir başlangıç yapmaları için ihtiyaç duydukları bilgiler ve öneriler paylaşıldı. Konferansa katılan diş hekimleri güncel atama durumları, kariyer fırsatları ve mesleki gelişim hakkında detaylı bilgi edinme imkanı buldu. Katılımcılar etkinlik sonunda sorularını yetkililere yönlendirme fırsatı buldu ve kariyerlerinin yönü hakkında daha net bir vizyon edinmiş oldular.
Taban bu bizim için bilgi de zenginleştirdiler bizim için. Bu fetranı evde oturmuşuk, tayin gelmeyipti. Hususan evleviye şeyin idi, iki bin yirmi üçten iki bin yirmi dört mezun olanların idi. Bu fetre oturmuşuk evde, yani bizi haz ettik yine bilgimiz olsun ve vakti kaybetmeyelim. Ve ona göre biz ya hamdolsun bu şey düzenlendi burada. Ve inşallah bekleriz bundan daha iyisi oldu gelen günlerde. Başka devletten geldi bizim için bir ustadımız Mısır Cumhuriyeti'nden bize ders verir implant üzerine. Taban bu mevzumuz şey üzerine, crown bridge, inno sen nece dişi kaybetse ne şekil biz bu dişi taviz ederiz, yerine diş getiririk.